Neti için sadece sevgimi feda etmedim. Aynı zamanda bugün Rakesh'le evlenerek mutluluğumu da feda ediyorum. Artık Niti ile Raciv'in evliliğinde benim yüzümden hiçbir sorun çıkmayacak.
Rakesh'le evlenmek istemiyorsan söyle.
Hayır Raciv. Onunla evlenmek istiyorum.
Pari, eğer hemen şimdi bana neden Rakesh'le evlendiğini söylemezsen aramızdaki bütün ilişki sonsuza kadar biter. Bunu istiyor musun söyle.
Artık çok az bir zaman kaldı, kendine hakim ol bak. Pari şu evden bir gitsin, onunla olan bağın sonsuza kadar kopacak, tamam mı?
Raciv. Raciv lütfen. Lütfen artık bu öfkeyi bırak ne olur. Ben seni öfkeli görmek istemiyorum.
Bu beni de mutlu etmiyor Pari. Sana kızmak istemiyorum. Pari. Kalbini kırdığım için özür dilerim Pari. Seninle öyle konuşmamalıydım. Özür dilerim.
Sen neden özür diliyorsun? Özür dilemesi gereken benim.
Hata bendeydi.
Ama ben de sinirlendim. Ve senin bir hatan yok ki. Kimsenin bir hatası yok. Eğer bir hata varsa o da zaman ve şartlarda.
Nine, neden bütün bunlar başıma geliyor? Hiç böyle hayal etmemiştim. Ben böyle olacağını hiç düşünmemiştim Nine. Bütün bunlara daha ne kadar katlanacağım? <laughs> Bu acıya nasıl dayanacağım?
Fazla katlanmayacaksın biraz sonra. Pari ile Rakesh'in düğünü yapılacak. Pari buradan gidecek. Ondan sonra hayatında hiç acı olmayacak. Hiç üzülmeyeceksin. Sonsuza kadar mutlu olacaksın. Mutlu.
Nine,
Hı?
lütfen beni yalnız bırakır mısın?
Peki. Biraz sonra Pari ile Rakesh'in düğünü yapılacak. Pari buradan gidecek. Ondan sonra hayatında hiç acı olmayacak. Hiç üzülmeyeceksin. Sonsuza kadar mutlu olacaksın.
Ninem haklıydı. Pari bu evden gittikten sonra bir daha hiç üzülmeyeceğim. Her şey yoluna girecek.
Neden bilmiyorum ama kendi hayatım için korkuyorum.
Pari sen ne diyorsun? Bana bak.
Ben her zaman yanındayım. Hem ben hem Niti her zaman yanındayız Pari. Neden öyle söylüyorsun?
Biliyorum. Ne zaman tek başıma zor bir durumla karşılaşsam her zaman yanımdasın. Beni anladığın için teşekkür ederim.
Pari, hayatını anladığımı söylemek hata olur. Biliyorsun ben senin hayatına sadece acı, dert ve sonsuz yalan getirdim. O kadar. Başka bir şey değil. Ama şimdi sadece bir şeyi anlayamıyorum. Neden Rakesh'le evlenmeyi seçiyorsun? Rakesh'le evlenmek demek, kendini cehenneme atmak demek. Keşke seni o cehennemden kurtarabilsem Pari. Keşke bu düğünü durdurabilsem.
Keşke bana hiç kızmasaydın. Keşke böyle çaresiz olmasaydın Raciv.
Çok özür dilerim Pari. Öfkemin seni bu kadar, bu kadar üzeceğini bilmiyordum. Gerçekten çok kötü hissediyorum. Ve beni hayatında kötü anılarla hatırlamanı istemiyorum. Üzülerek hatırlamanı istemiyorum. Beni düşündüğünde yüzünde bir gülümsemeyle hatırlamanı istiyorum. Sadece güzel şeyleri düşünmeni.
Raciv, kalbimde seninle ilgili bütün kötü anıları hepsini bıraktım. Bana senin ve Niti gibi arkadaşlar verdiği için Tanrı'ya şükrediyorum. Benim için o kadar çok şey yaptınız ki belki de bunun borcunu hiçbir zaman ödeyemem.
Neden öyle konuşuyorsun Pari? Arkadaşlıkta borç yoktur. Pari, bana ne zaman ihtiyacın olursa her zaman yanında olacağım. Söz veriyorum. Sana yaptığım bütün kötülükleri, sana çektirdiğim bütün acıları hepsini telafi edeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.